Annesinin yanında, babasının yanında Efendimiz geldi. Müjde, Allah seni de tebrik etti dedi. Beraatini indirdi. Bizim Sual Hoca, evet, kürsüye oturdu mu maşallah, hakkını da veriyor. Bunu da almış olduk hayırla inşallah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme egisna gaysen mughisa, heni'en meri'en meri'a, nafi'an gayre darrin, acilen, mücellilen, gayre raisin, mücellilen, sahhan, tabakan, daima. Allahümme eskina min berekatis sema. Allahümme enbit lena min nebatil ardı. Allahümme inna nestağfiruke ve netubu ileyke inneke kunte gaffara fe ersilis semaa aleyna midrara. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, bizde, bize gökten bol bereketli yağmurlar indir ya Rabbi. Yerden de bol bereketli, verimli mahsuller bitir ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, vereceğin bu nimetleri şükrünü ifade muvaffak eyle. Ve barajlarımızı doldur ya Rabbi. Kafirlere muhtaç eyleme ya Rabbi. Vereceğin bu yağmur nimetini ya Rabbi senin yolunda kullanmaya muvaffak eyle. Onları abdest alacağız. Efendimiz'in buyurduğu gibi gusül abdesti alacağız. Sana şükredeceğiz, secde edeceğiz. Ya Rabbi içimizde evet senin salih kulun Fikri Efendi ve tevessül ederek bizlere bol bereketli yağmurlar ihsan eyle. Barajlarımızı doldur ya Rabbi. Zararsız, faydalı yağmurlar ver. Sel olmadan, yıkım olmadan, acil olarak tehirsiz sen bizlere yağmurunu ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri hiç kimseye muhtaç eyleme. Ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi bizlere de ya Rabbi içimizdeki ufak sıbyanların hürmetine, sana secde eden yaşlıların hürmetine, hayvanların hürmetine ya Rabbi onlara da tevessül ederek bizlere bol bereketli yağmurlar ihsan eyle. Bizlere İslam kardeşliği de ihsan eyle. Allah İslam kardeşliği indirmiş ama yeniden leallallah yuhdisu ba'de zâlike emra, bakarsın Allah yeni bir şey ihdas eder. Ya Rabbi bugün aramıza yeni kardeşliği ihdas eyle. İslam kardeşliği ihsan eyle, İslam ahlakını ihsan eyle. Ya Rabbi vatanımızı muhafaza eyle. Ya Rabbi Gazze'mize yardım eyle, Filistin'e yardım eyle, Amerika, İsrail'e Ya Rabbi kahru perişan eyle. Kahhar sıfatınla nasıl Ahzab ordusunu Kahhar isminden şöyle bir bulut gönderdiysen üstüne Kahhar sıfatı yazıyordu. Ya Rabbi o bombalarıyla Amerika'yı, Avrupa'yı, bütün Batı'yı yok eyle Ya Rabbi.
Bize de arkasına İslam nimeti ver ya Rabbi. Kur'an, bizi Kur'an'a çevir ya Rabbi. Türkiye'yi yer Kur'an'a çevir. Gençliğimizi Kur'an'a çevir. İslam'a çevir. Mahkememizi İslam'a çevir. Devlet erkanı İslam'a çevir. Avamı İslam'a çevir. Kur'an'la bizi bütünleştir ya Rabbi. Allahümme havvil ehvalena ehsene hal. Halimizi en güzel hale çevir ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. Geçmişlerimize rahmet eyle. Hayatta olanlarımıza sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eyle. Kardeşlerimizin, kullarının ya Rabbi işlerine bereketler ihsan eyle. Ticaretlerinden tebu sırrına mazhar eyle. Cemaatimizi, camimizi muhafaza eyle. Ya Rabbi tarikatımızı muhafaza eyle. Silsilemizi daim eyle. Bizi hocası, şeyhsiz bırakma. Birbirimize kardeş eyle. İslam kardeş eyle. Kalplerimize kin, nefret, buğuz, adavet, çirkin şeyler varsa bunları çıkarıp at ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle. İşlerin size ne dua istiyorsanız Rabbim sizlere ikram eylesin, ihsan eylesin, talebelerimizin sayısını ziyade eylesin. Kimden okursa okusun, tefsir, hadis, fıkıh okuyorsa Rabbim sayılarını ziyade eylesin. İslam ordusunu, ulemayı ziyade eylesin. Askerimize, polisimize İslam üzere yardım eylesin. Rabbim Amerika'nın niyeti, İsrail niyeti Türkiye'yi yenmektir. Allah Türkiye'yi onların boğazına boğdursun inşallah. Boğazlarına tıkansın inşallah. Kahrolsun inşallah onlar. Rabbim dualarımızı kabul eylesin. Allah-u Teala hüsnü hatimeler hepimize ihsan eylesin. İman, Kur'an selameti nasip eylesin. Güzel yaşayıp, İslam üzere yaşayıp, İslam üzere ölmeye Allah hepimizi muvaffak eylesin. Buyurun kelime-i şehadet getirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdu ve resul diyerek çene kapımı Allah hepimize lütfeylesin. Ve ila şerefine ve alî ve sahibi meşayihine ve cemaat cemaatil müslimin. Silsile meşayihimiz ve ila ruhi efendi babamız, ila ruhi şeyhine Mahmud Efendi Kuddise Sırruhu Hazretleri, ruhu Hasan Efendi Kuddise Sırruhu ve Fikri Efendi'nin ruhaniyetine bir cümle bütün ihvanların geçmişlerin ruhlarına İsmail Ağa'dan sizin gibi böyle namazlı, anlı secde insanların ağızlarından çıkıp onlara ulaşmak üzere, ruhları da şad olmak üzere bir Fatiha gönderiyoruz. El Fatiha.
حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Yukarıda kimse kalmasın. Yok, kalmadı. Tamam. Şeyi sen direkt gitme. Bu çıktıları
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.